Bekle. Ben her şeyi yaptım. Bilirsin. Bütün kitapları okudum. Bütün kitapları yaktım. Her oyunu kazandım ve her oyunu kaybettim. Ve ayrıca Rüzgar abone olmamaktan çıktım. Ama seni hiç tahmin etmemiştim. Şimdi ise her şeyi biliyorsun. Yani hadi.
Onlara öldürün ya da öldürmenin ne olduğunu gösterelim.
<laughs> Yani bu yüzden biz canavarlar birbirlerini öldürmemizi.
Aa, evet evet, devam et devam et.
Yok ya, devam etme. <laughs> Dur lan, dur dur. Dur. Ben sana öyle dokunmuyorum puşt.
<laughs> Ne oldu ki?
Çocuğa dokunmak istemiyor musun?
Hey ya, meşgulsün ha? Ne, bir şaka falan mı bekliyordun?
Ölü kardeşini hatırlıyor musun?
Ne?
Evet, senin en iyi kardeşin.
Where we are you?
Senin aptal kardeşin.
Sözümü kestiğin için sağ ol. Al sana daha iyi bir soru. Kötü bir zaman geçirmek ister misin? Tamam. İşte bu yüzden sözler vermiyorum. Dışarıda güzel bir gün var. Kuşlar şarkı... Ne? Ne haber?
Ne? Cüretle.
Hahaha. İşimde iyiyim sanırım. Dışarıda güzel bir gün var. Pekala, pekala, pekala. Sakinim, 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 sakinim. Ha, yüzüne baksana. Dur bekle, bakamazsın ki. Ha, dışarıda güzel bir gün. Ha.
Evet. Hala hayattayım.
Dur lan, dur artık, dur. Dur anasını satayım. Dışarıda güzel bir gün. Bu. Bu. <laughs> Böyle günlerde senin gibi çocuklar. Oh, bekle. Cehennemde yanmalı. Hı. Pekala, şimdi seni hak ettiğin yere gel.
Kapa çeneni.
Ne? Burada kaçabilen tek kişi sen değilsin. İstediğin şey buydu değil mi? Sen soykırımı istedin. Nasıl hissettirdiğini bilmezsin ki. Ama biliyorum ki her şey bitecek ve yine ve yine tekrar edecek. Bak, ben deneyeli çok oldu, tamam mı? Ve yüzeye çıkmak artık benim için bir şey ifade etmiyor. Çıkabilsek de gene kendimizi burada bulacağız. Çok saçma.
Hayır.
Hiçbir şey anlamıyorum. Her şey başa sarıp duruyor.
Hayır, hayır, hayır.
Belki bilerek yapıyorum çünkü ben tembelim. Hehehe. Ya tek bildiğim ise. Bekle, ben sana neden açıklıyorum ki? Sen sadece bir izleyicisin. Ah, ah, bekle, bekle. Ha, söylediğim gibi. Ah, ah, bekle, dinle. Biliyorum içerilerde bir yerlerde iyi birisi var. Her şeyin burada bitmesini istemeyen biri. Birisi çok çok fazla şeyden isteyen biri. Hadi kanka, ahbap, dostum. İyi zamanları hatırlamıyor musun? Bunları bir kenara atalım. Silahını indir ve benim işim de kolaylaşsın.